Bugün sizlere Türkiye'nin savunma tarihinde yeni bir sayfa açan bir projeden bahsedeceğim. Adı AKATA, açılımı Kapsüllü Atmaca. Ve bu sistem Türkiye'nin denizaltılardan füze fırlatma kabiliyetini kazandığı tarihi bir dönüm noktasını temsil ediyor. AKATA, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde halihazırda görev yapan Milli Gemi Savar Füzesi Atmaca'nın denizaltı platformlarına özel olarak geliştirilen bir versiyonu. Yani artık Türkiye yalnızca deniz yüzeyinden değil, su altından da hedef vurabilen sayılı ülkelerden biri konumuna geldi. Bu kabiliyet sadece teknik bir başarı değil, aynı zamanda stratejik bir güç göstergesi. Peki Akata'yı özel kılan şey ne? Her şeyden önce tamamen milli mühendislik ürünü olması. Roketsan'ın yürüttüğü kapsamlı Ar-Ge çalışmaları sonucunda geliştirilen bu sistem, klasik torpido tüplerinden fırlatılabiliyor. Füze, önce özel bir kapsülün içinde torpido tüpünden atılıyor. Bu kapsül, su altı ortamında güvenli bir şekilde yüzeye çıkıyor ve tam o anda füze kendi motorunu ateşliyor. Ardından alçak irtifada süzülerek radar izi son derece düşük bir şekilde hedefine doğru ilerliyor. Bu sürecin tamamı düşmanın radarları tarafından tespit edilmesini neredeyse imkansız hale getiriyor. Yani AKATA, gizlilik, ani etki ve stratejik sürpriz üzerine kurulmuş bir sistem. Bu kabiliyet, Türkiye'nin deniz gücüne çok önemli bir derinlik kazandırıyor. Artık denizaltılar yalnızca keşif veya savunma unsurları değil, uzun menzilli, nokta atışı yapabilen taarruz platformları haline geliyor. Bu da demek oluyor ki bir Türk denizaltısı yüzlerce kilometre öteden düşman donanmasının kalbini vurabilecek bir güce sahip. Ayrıca AKATA, NATO standartlarıyla tam uyumlu olacak şekilde geliştirildi. Bu da hem milli hem de çok uluslu görevlerde entegrasyon kolaylığı anlamına geliyor. Sistemin ilk test atışında hedefin tam isabetle vurulması, teknolojinin sahadaki olgunluk seviyesini de kanıtladı. Füze, aynı atmacada olduğu gibi ileri seviye radar arayıcı başlık, aktif güdüm sistemleri ve elektronik karşı tedbirlere dayanıklı yapısıyla donatılmış durumda. Yani su yüzeyine çıktıktan sonra hedefini kendi radar sensörleriyle arayıp bulabiliyor. Bu, ateşle ve unut konseptinin denizaltı versiyonu demek. Stratejik anlamda bakıldığında AKATA Türkiye'ye çok katmanlı bir deniz caydırıcılığı sağlıyor. Düşman unsurlar artık yalnızca deniz üstünden değil, okyanus derinliklerinden gelebilecek bir tehditle de yüzleşmek zorunda kalacak. Bu da Türkiye'nin Akdeniz, Ege ve Karadeniz'deki deniz hakimiyetini tamamen yeni bir seviyeye taşıyor. Sonuç olarak AKATA sadece bir füze değil, bir dönüm noktası, bir güç sembolü ve Türkiye'nin kendi teknolojik özgüveninin denizlere yansıyan sesi. Bu başarı hem mühendislik zekasının hem de milli savunma sanayimizin geldiği seviyenin en somut göstergelerinden biri. Ve artık çok net bir gerçek var. Türkiye, denizlerin altında da söz sahibi bir ülke haline geldi.